Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar. Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarifim işkembe. İşkembe için malzemelerimiz, biliyorsunuz önümüz kurban da arkadaşlar ve kurbanda hepimizin işkembeyle işi oluyor ister istemez. Sevenleri de var, sevmeyenleri de var. Fakat ben işkembeyi seviyorum ama çok temiz olması kaydıyla. Ve görmüş olduğunuz gibi işkembelerimizi öncelikle 2 litre kaynar suyu 90-100 dereceye kadar ısıtıp üzerine kapattıktan sonra kaynar suyumuzun altına bir paket karbonat ekleyerek elimizdeki işkembe sayısı bitene kadar arkadaşlar hemen suyumuz daha böyle ılıma aşamasına geçirse tekrar dök, yeniden bu şekilde kaynar suya bir paket karbonat kat yaparak tüm işkembelerimizi arkadaşlar pratik bir şekilde temizledik. Kar beyaz oldular, görüyorsunuz. Ve daha sonra işkembeleri temizleme aşaması bittikten sonra tüm kenarlarını kesip attık çöpe. Ardından güzelce 10 su falan yıkadık. Hani baya baya bolca suda yıkadık. Yıkama işlemi bittikten sonra görüyorsunuz arkadaşlar kar beyaz oldular bu şekilde işkembelerimiz. İyice çok güzel bir şekilde temizlendi. Biz daha da içimize alarak yemek için arkadaşlar bir gece bir şişe elma sirkesi sulandırılmış bir şekilde soğuk suda elma sirkesi ve suyun içerisinde bir gece işkembemizi daha da çok temizlemek, dezenfekte etmek için bekletiyoruz. Ve bu sayede gerçekten daha da hani yenilebilir bir hal alıyor. Daha sonra karbonatlı suyumuzdan sonra sirkeli su, sirkeli suyumuzdan sonra da tuzlu suyun içerisinde de bekletiyoruz. Ve ardından tekrar son etrafındaki tüm kalan parçaları temizleme, tekrar temizleme ve yine bol suda yıkama işlemi sonrasında bu şekilde kar beyaz berrak işkembeleri elde ediyoruz. Görüyorsunuz kamerada çok net çıkıyor mu bilmiyorum ama işkembe nasıl pişirilir? Bir adet soğanımı iri olacak şekilde iri küpler şeklinde bu şekilde işkembemin üzerine doğradım. Şimdi baharatlarımı koyma işlemine geçiyorum. Arkadaşlar bir çay kaşığı kadar kimyonumu ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kimyonun üzerine tekrar şöyle bir çay kaşığı kadar karabiberimi ekliyorum. Yarım da kullanabilirsiniz. Acılık oranı artırılabilir, azaltılabilir. Ağız tadınıza göre ayarlayın. Üzerine arkadaşlar şöyle yarım çay kaşığı kadar sumak da ekliyorum. Her baharatın ayrı bir lezzeti var. Deneyin, gerçekten emin olacaksınız. Yemekleri baharatsız düşünemiyorum. Bir çay kaşığı kadar pul biberimi ve bir çay kaşığı kadar da isotumu ekliyorum.
Arkadaşlar bir çay kaşığı da 7 türlü baharatımı böyle dolu dolu ekliyorum. Şimdi tuz aşamasındayız. Bunun içinde bir tatlı kaşığı tuz tercih ederseniz istediğiniz sonucu elde edersiniz. Ben bu şekilde önce bir çay kaşığı atıyorum. Ve tuz da hastalığı falan olanlar olabilir arkadaşlar. Gerçekten ağız tadınıza göre, sağlık durumunuza göre artırılıp azaltılabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi baharatlarımı eklemiş olduğum işkembemin içerisine kaynatmış olduğum suyumu ilave ediyorum. Bu şekilde baharatları suyumla akıtarak üzerinden arkadaşlar. Düdüklümün max seviyesinin arkadaşlar bir parmak altına gelecek şekilde kaynar suyumu ilave ettim. Görüyorsunuz bu şekilde hazır. Kapağımı kapatıp ocağımın üzerine alıyorum. Daha önce düdüklü kullanmasını ben aşama aşama öğretmiştim. Diğer düdüklülü tariflerime bakıp ne şekilde kullandığımı da öğrenebilirsiniz. Detaylı onları anlatmıyorum. Direkt şimdi ocağımın üzerine alacağım. İşkembelerim 2 saat kısık ateşte güzelce pişti ve servise hazır. İşkembelerimizi nasıl servis edebiliriz onu da söylemek istiyorum. Görüyorsunuz bu şekilde yumuşacık oldular. Bakın çok rahat çatal batıyor. Bu şekilde işkembe sevenler sirke eşliğinde tüketebilirler. Tabağımıza, servis tabağımıza aldıktan sonra sirkeyle sunum yapabilirsiniz. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.